Sevgili seyirciler, hep genellikle sizlere ürünlerden bahsederken e, özellikle temizleme, parlatma ürünlerinden bahsettik ama bir takım ürünler var ki koruma sağlıyor aracımızda kullandığımızda. İşte onlardan bir tanesi iç bakım, koruma. Yani neler var burada? Koltuklarımız var, yan kapı, panzotlar, cepler var. Buraların da temizlendikten sonra korunması, ömrünün daha uzun olması için, daha geç kirlenmesi için bir koruma işlemi var. O işlemin detaylarını Bülent Başaran'dan alacağız. Evet, bu hafta özellikle koltuk en çok kirlenen bölümler olduğu için oturuyoruz, çocuklar biniyor, iniyor. Dolayısıyla en çok koltuklar kirleniyor ama yan taraflarda da elle tuttuğumuz bölümler var. Kapı döşemeleri var. Buraların temizliği yapıldıktan sonra nasıl bir koruma işlemi yapıyoruz?
Şöyle, önce komple koruma ismiyle hizmet listelerimizde bulunuyor bu hizmetimiz. Ee, burada sıfır araçlara veya detaylı iç temizlik araç, yapılmış araçlara uygulanan bir hizmet bu. Aracın içindeki deri, vinil, kumaş, e, torpido yüzeyleri, işte kapı kap iç kaplamaları, e, ne bileyim aracın içine girdiğimiz yerdeki plastik aksamlar, kapı içi plastikleri gibi aksamların bütününe uygulanan bir koruma hizmeti. Burada plastik e, ve torpido bölgelerinde antistatik özelliklerinden yararlanılan ürünlerle bu bölgelerin korunması, yumuşak kalması ve geç kirlenmesi hedefleniyor. Bunun yanı sıra kumaş yüzeylerde de koltuk yüzeylerinde bir kaplama oluşturarak burada oluşabilecek kirlerin önlenmesi, örneğin işte sıvı bir şey döküldüğünde bu sıvının koltuğa işlememesi veya derilerde bunu söylersek, derilerde koruyucu bir katman oluşturan bir kremle işte kot lekelerinin oluşmaması veya kemerimizden gelebilecek renklerin koltukların yüzeylerine etki etmemesi, çıkmaması gibi sonuçları önlemek amacıyla bu işlem yapılıyor. Ancak en önemli özellik detaylı iç temizlik yapılmış olması veya aracın sıfır araç olması bu hizmetin verilebilmesi için.
Şu an beş yaşında bir aracımız var. Detaylı iç temizliği yapılmış durumda. Yani bu aracın iç temizliği tamamlanmış vaziyette. Buna koruma işlemi yapacağız şimdi. Ee, neler yapılıyor hep birlikte izleyelim.
Şimdi sevgili seyirciler, aracımıza iç koruma yaptık. Son işlemler devam ediyor ama ne işe yaradığını göstermek için burada dışarıda kafalıkla bir testimiz var. Onu göstermek istiyorum size. Sol tarafa yapılmadı. Burası aracın orijinal e, kumaşı. Bu sağ tarafına koruma işlemini uyguladık. Şimdi mesela aracın içinde bir şey içiyorsunuz, sıvı herhangi bir şey ve döküldü. Ne oluyor hep birlikte görelim. Evet, gördüğünüz gibi su aynı boyanın yüzeyine yapılan o seramik kaplama, hibrit kaplama gibi suyu tutmuyor. Gördüğünüz gibi burası komple gitti. Damla halinde kalıyor bakın. Onu da böyle yaptığınız mı gidiyor ama sol taraftan akan sular kumaşın içine geçiyor ve burada kumaş şu anda ıslandı bakın. Arasındaki farkı net bir şekilde görebiliyorsunuz. İç temizliği yapılmış aracımıza iç korumayı yaptık ve nasıl işe yaradığını da az önce minik bir testle gösterdik. Hemen son sözleri alalım.
Şöyle e, komple iç koruma sisteminin araca neler verdiğini bir kez daha kısaca özetlemek istersek, kumaş döşemelerde içine dökülebilecek sıvılara karşı döşemeyi ciddi şekilde koruma altına alıyor. Deri ve vinil aksamda kir tutmasını önlüyor ve antistatik özelliğinden dolayı yüzeyler toz tutmuyor. Torpidolarda ne tip torpido olursa olsun ışık yansımaları yapmaksızın temiz, güzel yüzeyler elde ediyoruz. Eğer deri döşemeli ise deri döşemeli yüzeylerde de derinin çatlaması, bozulması, dış ortam şartlarından etkilenmesi en düşük seviyeye indiriliyor.
Hemen soracağım. Sağlığa bir yan etkisi var mı bu uygulamanın?
Kesinlikle yok. Rahatlıkla araç içinde uygulanabilir. Herhangi bir problem teşkil etmez.
Ben de hemen size izlenimlerimi paylaşayım. Aracın içine tabii ki temizlik yapıldıktan sonra bu koruma işlemi yapılıyor. Plastik aksamlar, torpido, yan yüzeyler, döşemeler pırıl pırıl bir hale geliyor. Neredeyse ilk günkü haline gelmiş olduğunu söyleyebilirim. Ama ilk yaptırdıktan sonra aracın içinde bir koku var. Sakın endişe etmeyin. Bu koku araç biraz havalandıktan sonra gidiyor. Tabii ki etkisi devam ediyor korumanın. Bu da önemli bir detay. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Önümüzdeki haftalarda araç bakım ürünlerinde farklı ürünlerle karşınızda olacağız.